Narin Güran soruşturmasında başsavcılık evdeki delillerden ulaştığı D N A sonuçlarına göre minik Narin'in kendi evinde bir odada katledildiği sonucuna ulaştı. Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın vefatı ile ilgili yürütülen soruşturmada başsavcılık yeni bulgulara ulaştı. Narin'in yirmi bir Ağustos günü saat on beş on beşte eve gittikten kısa bir süre sonra boğularak öldürüldüğünü kesinlik kazandığını açıkladı. Halk T V'nin haberine göre soruşturma savcılarının elde ettikleri bilgilere göre delillerin yok edilmesi için birçok yöntemin kullanıldığı, evdeki eşya ve kıyafet ve halıların özel yöntemlerle kullanılarak yıkandığı tespit edildi. Evdeki tüm delillerin yok edilmesi çalışmalarına rağmen bazı eşyalar üzerinde D N A tespitlerinin yapıldığı öğrenildi. Elde edilen bulgular ve deliller çerçevesinde Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Narin'in yirmi bir Ağustos günü evine gittikten birkaç dakika sonra boğularak öldürüldüğü sonucuna vardı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen Narin Güran soruşturması kapsamında yapılan çalışmalar sonucunda şüpheli sıfatıyla gözaltına alındıktan sonra tutuklanan on iki kişi ile ilgili tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılan diğer şüphelilerin kullandıkları cep telefonu numaralarının bağlı olduğu G S M operatörlerinden de elde edilen H T S kayıtlarının tespitlerinin tamamlandığı, buna göre birçok bilginin de daha net bir hal aldığı öğrenildi. Elde edilen daraltılmış H T S kayıtlarına göre tutuklu amca Salim Güran'ın Narin'in eve geldiği on beş on beşten önce kardeşi Arif Güran'ın evinde bulunduğu, Narin'in eve geldiği sırada orada olduğu ve daha sonra evden ayrıldığı kısa aralıklarla ile en az üç kez eve girip çıktığı tespit edildi. Ayrıca anne Yüksel Güran ile Salim Güran arasında on beş yirmi ile on beş otuz beş saatler arası üç kez telefon görüşmesi yapıldığı tespit edildi. Yengeler Hediye Güran, Maşallah Güran ve Nevzat Bahtiyar'ın daraltılmış H T S kayıtlarına yapılan tespitler sonucunda elde edilen bilgilere göre Narin'in yaşamına son verildiği saat on beş on beşten çok kısa bir süre içinde Arif Güran'ın evinde buldukları eve ilk gelen kişinin yenge Hediye Güran olduğu, daha sonra çok kısa aralıklar ile Nevzat Bahtiyar ve Maşallah Güran'ın da eve geldiği tespit edildi. Hatta Maşallah Güran ve Hediye Güran'ın saat on beş on beşten sonra saat on dokuza kadar defalarca Arif Güran'ın evine geldikleri ve belirlenen standartların üzerinde evde su kullanımı yapıldığı tespit edildi. Ayrıca tutuklu bulunan on iki sanığın sorgularının ne zaman yapılacağı konusunda ise henüz bir bilgi verilmedi. Ancak Narin Güran'ın on beş on beş sularında eve girdiği ve maalesef burada yaşamına son verildiği ortaya çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.